Hemen ikinci konumuza geçelim. Profesör Doktor Sinan Alçın, Kırklareli Üniversitesi öğretim üyesi. Sinan Bey, hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar Zeynep Hanım.
Bugün malumunuz enflasyon verilerini takip ettik. Tüketici fiyatları yıllık olarak %61,98 arttı. Aylıkta artış %3,28 olarak gerçekleşmiş durumda. Yine hizmet kalemlerinde, lokanta ve otellerde özellikle buralarda katılığın devam ettiğini görüyoruz. Siz ne görüyorsunuz baktığınızda, nasıl değerlendiriyorsunuz hem genel tabloyu? Ben biraz daha ayla fokuslandım ama nasıl görürsünüz?
Evet.
Özellikle hizmet tarafındaki katılık açısından bugün gelen veriler önümüzdeki döneme ilişkin hangi sinyalleri veriyor bize?
Eylül ayında perakende satışlarda ciddi bir gerileme vardı. Fakat Ekim ve sonrasında Kasım'da toparlanma olduğunu görüyoruz. Bu sizin de ifade ettiğiniz hizmet fiyatlarına da yansımış gözüküyor. Hani biraz daha 3 aylık bir dilim üzerinden bakacak olursak doğalgaz fiyatlarındaki geri çekilmenin hem yurt içi üretici fiyat endeksi kısmında, oradan da dolayısıyla tüketici fiyat endeksi kısmına olumlu yansıdığını görüyoruz. Çünkü beklentilerin biraz da olsa altında bir aylık enflasyon ortaya çıkmış durumda. Bunun içerisinde tabii ağırlıklı kısım konut, aylık bazda baktığımızda konut içerisinde de daha çok da kiranın burada belirleyici olduğunu söyleyebiliriz. Belki daha yüksek bir artış olabilirdi eğer doğalgazdaki sübvansiyon devam etmiyor olsaydı. Bu yönüyle baktığımızda özellikle çekirdek enflasyon kısmında burada B endeksinde alt kalemlerde işlenmemiş gıda ürünleri, enerji, alkollü içkiler ve tütün hariç bırakıldığında manşetin biraz gerisinde bir çekirdek enflasyon karşımıza çıkıyor. Fakat bir önceki yılla karşılaştırıldığında burada da aslında bir yükseliş eğilimi olduğunu da, yani güçlü bir eğiliminde mevcut enflasyonun içerisinde saklı olduğunu bize gösteriyor. Yani mevcut durumda konjonktürel olarak özellikle doğalgaz fiyatlarındaki göreli geri çekilme, ham petrol fiyatlarında son 2 aydaki düşüşün de beslediği bir artış hızında azalma olmakla birlikte özellikle çekirdek kısımda güçlü bir seyir var. Tabii tüm bunlara hani önümüzdeki süreçteki riskleri de dahil etmek lazım ama şu gözüküyor ki özellikle Eylül ayında geri çekilen bir şekilde iç talebin tekrar güçlenmeye başladığı bir döneme giriliyor.
Önümüzdeki dönem nasıl devam eder? Yani daha mı sertleşir orası yoksa az da olsa bir gevşeme mevzu bahis olur mu dördüncü çeyrekten sonra?
Şimdi burada birkaç unsur var tabii. Yıl sonu özellikle bu otomobil piyasasında belli bir hareketlenme olduğunu görüyoruz. Yıl sonu kampanyalarıyla birlikte bunun bir etkisi var.
Hı hı.
Öte yandan önümüzdeki süreç, yani önümüzdeki 3 ay aslında yerel seçim sürecine girilen dönemi ifade ediyor. Aralık ayı sonu itibariyle adaylar da kesinleşmiş olacak.
Hı hı.
Bu tabii enflasyon üzerindeki en önemli risk. Çünkü hem 2023 hem de 2024 yılı için öngörülen, hükümetin öngördüğü bütçe açığı 6.4 düzeyinde ki bu Türkiye ortalamasının üzerinde. Özellikle Kahramanmaraş merkezi depremlerin finansmanı açısından böyle bir açık öngörülüyor. Fakat bu Mart ayı sonuna kadar mali genişlemenin boyutu bu bütçe açığı hedefinin tutturulup tutturulamayacağı konusunda da en azından bir fikir verecek Nisan ayına geldiğimizde. Örneğin bu 6.4'ü belki zorlayan bir sınıra doğru yaklaşılmış olursa Nisan ayında bu hazinenin borçlanma gereğinde de ciddi bir artış yaratabilir.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla enflasyon üzerindeki en önemli risklerden biri bu. Bu noktada yeni yılla birlikte ben özellikle Merkez Bankası'nın ve BDDK'nın miktar sınırlaması yönünde adımlarını artırabileceğini düşünüyorum. Özellikle iç talebi kontrol edebilmek için. Çünkü mali kısımda bir genişleme ister istemez ortaya çıkacak bu 3 aylık devrede. Bir de buna güçlü iç talep eşlik ederse o zaman Nisan'la birlikte karşı karşıya kalacağımız enflasyon oranı kuvvetle muhtemel 3 haneye çok yakın bir düzey olabilir. Bu noktada özellikle ücret artışıyla ilgili yapılan açıklamalar da aslında bunu destekler nitelikte. Hem asgari ücrette bir defaya mahsus bir artış yapılacağını söylenmesi, hem buradaki artışın mevcut enflasyon oranı değil de beklenen enflasyona endekslenebileceği sinyalinin verilmesi, bu artışın %33-35 bandında bir düzeyde sınırlandırılmaya çalışılacağını da gösteriyor. Burada da tabii gerçekte yani Ağustos ayına geldiğimizde ya da Temmuz sonuna geldiğimizde 2024 yılında ikinci bir asgari ücret artışı olmaz mı? Bence olur. Çünkü o günkü koşullar içerisinde mevcut enflasyonun seyri dikkate alındığında reel gelirlerde ciddi bir erime ortaya çıkabilecektir. Fakat şu an niye böyle bir perspektif çiziliyor ya da hedef olarak diye baktığımızda da aslında burada da enflasyona ilişkin beklentinin kırılmasına dönük bir sözlü yönlendirme aslında karşımıza çıkıyor. Bu yönüyle baktığımızda hani bir taraftan seçim harcamalarının yapıldığı, diğer taraftan reeskont kredileri üzerinden özellikle ihracat bacağının rahatlatılmaya çalışıldığı ama iç talebin mümkün olduğunca dengeli ölçüde tutulmaya çalışıldığı bir Zor bir 3 ay göreceğiz. Tabii tüm bunlara küresel faktörleri eklemek lazım. Şimdi bir yanımızda İsrail ile Hamas arasındaki çatışma, bunun ne tarafa evrilebileceğini tam kestirmek mümkün değil. Burada bir şekilde bir anlaşma zemini de yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Fakat diğer taraftan bölge ülkeleri Yemen, Lübnan başta olmak üzere çatışmanın yoğunlaşması veyahut da yaygınlaşması riski de karşımızda duruyor. Öte yandan Rusya-Ukrayna arasındaki çatışmada yeni bir evrenin ortaya çıkma ihtimali de yine bir risk olarak önümüzde görülüyor. Yine Çin'de ortaya çıkan, yine Avustralya'da ortaya çıkan yeni bir virüsün dünyada da Dünya Sağlık Örgütü'nün de dikkatini çekecek ölçüde hızlı bir yayılma içerisine girmesi, acaba 2019'dan bu yana yaşadığımız ya da karşılaştığımız siyah kuğulardan yenisinin 2024 girişinde tekrar bir pandemik durum olacağı mı olacağı yönünde de bir şüphe de yaratıyor. Tüm bunları da alt alta yazdığımızda özellikle Kızıldeniz etrafında son bir haftada ortaya çıkan gerilimleri de ülkeler arasındaki gerilimleri de hesaba kattığımızda küresel tedariği de etkileyebilecek bir endişenin de aslında alttan alta fiyatlandığını bize gösteriyor. Özellikle son günlerde Bitcoin fiyatlarındaki artış, yine çeşitli alanlardaki varlık balonlarının ortaya çıkıyor olmasının gerisinde her ne kadar Fed'in yumuşayan para politikası gösterilse de bir taraftan da bir korku ikliminin de aslında alttan alta beslendiği bir durum yaratıyor. İşte bu risk, yani küresel ve bölgesel risklerde bizim kendi içimizdeki bu seçim atmosferi, hazinenin borçlanma gereği, bütçe açığının seyri, sıkı para politikasının uygulanması, fakat bunun da artık en azından parasal sıkılaştırma konusunda sonuna doğru gelindiği bir konjonktürde bir dış belirleyen olarak hesaba katmak zorunda olduğumuz bir unsur.
Herhalde burada ilk anlamamız gereken yerlerden biri de petrol olsa gerek. Çünkü orada aşağı yönlü seyreden fiyatlar enflasyon üzerindeki baskıyı nispeten de olsa azaltıyor. Bundan sonrasının nasıl gideceği orada herhalde temel meselelerden biri de orası. Ne diyorsunuz?
Evet, burada tek kanal işlemiyor Zeynep Hanım. 3-4 farklı senaryo var aslında. Yani çatışmanın boyutuna bağlı olarak petrol fiyatlarındaki geri çekilme devam edebilir de tam tersine hızlı bir biçimde yukarı yönlü hareket de olabilir. Özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki çatışmanın şiddetlenmesi veyahut da Yemen, Suudi Arabistan, gibi ülkelerin de bölgede farklı bir pozisyona doğru gitmeleri bir anda ham petrol üretiminde de ani duraksamalara yol açabilecek bir durum yaratabilir. Bunu da dikkate almak lazım. Öte yandan tabii geçen yılı anımsayacak olursak Avrupa açısından özellikle ılıman bir iklim geçmişti ve doğalgaz, Rusya'nın doğalgaz tehdidi de büyük ölçüde bertaraf edilebilmişti ya da o tehlike yani çok gerçeğe dönüşmemişti. Fakat bu yıl o kısımda ne yaşanacağını da bilmiyoruz. Yani küresel ısınmanın yaratmış olduğu iklim dengesizlikleri ister istemez o alandaki riskleri de sürekli açık hale getiriyor. Günün sonunda tabii şöyle bir tablo var aslında. Daha açık ifade etmek gerekirse pandemi döneminde özellikle Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere merkez ülkelerin merkez bankaları tarafından piyasaya verilmiş ek 25 trilyon dolar var. Ve şu an dünyada üretilen mal ve hizmetin değeri 90 trilyon dolarken dolaşan para, yani borç para 300 trilyon dolara çıkmış durumda. Yani bunu kanda dolaşan civa gibi düşünebiliriz. Bir yerden patlayacak bu ya da gerçek değere doğru bir dönüş yaşanacak. İşte resesyon fiyatlamaları da buradan besleniyor. Yani günün sonunda müzik durduğunda diyelim kimler sandalyeye oturabilecek, kimler ayakta kalacak? Biraz bununla ilgili de hesap var. Bu yönüyle de baktığımızda küresel ekonomide gerçekten ciddi ölçüde bu özellikle pandemi sonrasında ortaya çıkan bölgeselleşme eğilimleri de, yani bir taraftan Asya Pasifik'teki RCEP, diğer taraftan şimdi Latin Amerika ile Avrupa arasında yeni ticari görüşmeler, diğer yanda Hindistan, Almanya arasında oluşturulması düşünülen Çin'in kuşak yoluna karşı alternatif proje, tüm bunları alt alta yazdığımızda da çoklu gerilimin var olduğu ve bir yönüyle de küresel sermaye birikiminin ortaya çıkan tıkanmanın aşılabilmesi için bir yerlerde patlamaların veyahut da el değiştirmelerin, sermayenin merkezleşmesi konusunda risklerin yoğunlaştığını görüyoruz. Yani bunun için hani siyah kuyu sadece bir anda ortaya çıkan, aniden ortaya çıkan bir şey olarak da görmemek lazım. Küresel ekonomi aslında bu tip riskleri siyah kuyuya da dönüştürmüş oluyor. Yani iki ülke arasındaki bir çatışmanın bir bölgesel veyahut da küresel savaşa dönüşme ihtimali ya da bir ülkede ortaya çıkan bir sağlık probleminin hızla bütün ülkelere yayılabilmesi ya da bir işte Süveyş kanalında kaza geçiren bir gemi nedeniyle bir anda Akdeniz'deki bütün ticaret ağlarının tıkanabildiği durumlar. Bütün bunlar bize aslında dünyanın gerçekten küresel ölçekte ciddi bir paylaşım sıkıntısı içerisinde olduğunu da gösteriyor. Tüm bunlara tabii özellikle egemen ülkelerin farklı problemlerle uğraştığını da eklersek, yani Çin'in işte konut piyasasındaki problemi aşamaması, Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkelerinin içine düştükleri durgunluk atmosferi, Amerika Birleşik Devletleri'nin ise ağırlıklı olarak enflasyonla mücadelesi ve bir şekilde ekonomiyi de tamamen durdurmadan bu mücadeleyi sürdürme çabaları alt alta yazıldığında da açıkçası farklılaşan amaçların da ortaya çıktığını görüyoruz. Tüm bu konjonktür içerisinde tabii Türkiye ekonomisinde özellikle bu sıkı para politikasının son 3-4 aydaki seyri belli bir ölçüde neredeyse pozitif reel faize yakınlaşılan bir durum yaratmış oldu. Öte yandan son 3 ayda rezervler konusunda olumlu gelişmeler var. Merkez Bankası rezerv konusunda. Bu da biraz Merkez Bankası'nın elini güçlendiriyor.
Evet.
Fakat politika faizi konusunda da yolun sonuna artık artış yönünde yaklaşıldığının sinyalini zaten son PPK'da kendisi de verdi Merkez Bankası.
Profesör Sinan Alçın, çok çok teşekkürler katıldığınız, katkınız, kıymetli değerlendirmeleriniz için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar.
Kısa bir araya gidiyoruz burada.